Gülabi Bey Mahallesi Bağcılar dördüncü Cadde'deyiz. Geçen yıl geldiğimizde bu yolun çok bozuk olduğunu görmüştük. Ama geçen seneki sezona yetiştirememiştik. Muhtarımıza ve kardeşlerimize, buradaki hemşehrilerimize gelecek sene inşallah burayı yapacağımızı ifade etmiştik ve bugün de o sözümüzü tutmanın mutluluğu içerisindeyiz. Birçok yerde benzer çalışmalar yapıyoruz. Mavral Sokak'ta yaptık. Doktor Sadık Ahmet'te elhamdülillah tamamladık. Şu an Üçtutlar Mahallesi'nde Binevler üçüncü Cadde'de çalışmalarımız, aynı benzer çalışmamız devam ediyor. Bahçelievler Mahallesi'nde Bahar Caddesi'nde çalışmamızı tamamladık. Asfaltı hazırladık. Asfaltını döküyoruz. Dolayısıyla benzer çalışmaları bütün mahallelerimizde, sokak caddelerimizde yapıyoruz. Bizim için de önemli bir çalışma bu çalışma. Yaklaşık on dört metrelik çift taraflı gidiş gelişli bu caddemizi inşallah e, altyapısı tamamlanmış bir şekilde böyle çakır çukur e, vesaire onların tamamı artık tarih olmuş bir şekilde hemşehrilerimizin hizmetine kısa süre içerisinde sunacağımızı ifade ediyoruz. Tüm hemşehrilerimize, özellikle Gülabi Bey, Bağcılar dördüncü Cadde sakinlerimize ve çevre sakinlerimize hayırlı olsun. Bağcılar'da yaptığımız çalışma bununla da sınırlı değil. Şu an birçok sokakta, caddede fen işleri, kapaklı sokaklarda, kapaklı sokaklarda özellikle fen işlerimiz, başka birimlerimiz, su kanal müdürlüğümüze bağlı personelimiz çalışmalarını sürdürüyor.
on yedi.
Az sonra da Güzelyurt'a bakacağız inşallah. Güzelyurt'ta da çalışmalarımızı başlattık. Sadece Gülabi Bey'de değil, şehrimize elhamdülillah bir şantiye dönüşmüş durumda. Aşkla, şevkle, muhabbetle yirmi dört esasıyla, yirmi dört saat esasıyla çalışmaya devam ediyoruz.
sekiz Kasım iki bin on dokuz tarihinde belediye başkanımızın mahallemizde yapmış olduğu ziyaret esnasında Bağcılar dördüncü Caddemizdeki yolumuzun bozuk olduğunu göstermiştik. Sağ olsun başkanımız da bu, e, yolumuzun bozukluğunu dikkate alarak iki bin yirmi yılı programına dahil etti ve bugün Allah'ın izniyle kepçeyi yolumuza vurdu ve güzel bir çalışma başlatarak mahallemizin hizmetine sunacağız inşallah. Başkanımıza ve belediye çalışanlarımıza tekrar teşekkür ediyoruz.